Dünya üzerinde Süper Lig'de görmek istediğiniz 3 takım hangisi?
Dünya üzerinde benim için Barcelona, Bayern Münih ve Manchester City.
Teşekkür ederim. Buradan Icardi'ye bir mesaj göndermek istesen ne söylersin?
Icardi'yi heyecanla bekliyorum. Sene sonu dönecek ve seneye Icardi gollerini atıp coşturacaktır taraftarı ve söylenmedi hiç sana layık sözler. Icardi'ye güvenimiz sonsuzdur. Bir sakatlık yaşadı bu sene. O da olur her zaman. Icardi sakatlamasaydı şimdiye farkı biz 15 puan 20 puan yapardık.
Peki sence Osimhen'in bonservisi alınmalı mı?
Bence alınmalı. Seneye güzel ikili olur Osimhen'le.
Ligden hangi takımların küme düşmesini isterdin?
Ben kim düşsün? Benim için vallahi şu anda Adana Demirspor gitti. Sivas, Bodrum ve Konya derim hadi. Bu üçü. Bu Adana Demirspor'la beraber.
Peki Fenerbahçe 2,5 yıldır Anadolu takımlarına yenilmediği söyleniyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Fenerbahçe için ne diyeyim? Onlar vallahi her şey yapar. Fazla söz söylemek istemiyorum Fenerbahçe hakkında ben.
Tamamdır. Iñaki Peña mı, Berke Özer mi peki?
Iñaki Peña.
Bu maçı kazanınca Galatasaray şampiyon der miyiz sence?
Olur.
Olur mu?
Oluruz.
Bu maçtan sonra şampiyon Galatasaray mı?
Galatasaray şampiyondur her zaman.